Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya Devleti ile Ukrayna Savaşı'nda on dördüncü güne girerken Putin'in madalyalı komutanı öldürüldü. Tahliller devam ederken Rusya Devleti'nden barış çağrısı yapıldı. Rusya Devleti ile Ukrayna Savaşı bugün itibariyle on dördüncü gününe girdi. Rusya bugün saat ondan itibaren insanların kentleri terk etmesi amacıyla ateşkes ilan etti. Kiev ve bazı kentlerde insani koridorlar oluşturuldu. Ancak bu koridorların ucunu Rusya'ya çıktığı ortaya çıktı. Ukrayna koridorlarının Rusya'ya çıkmasını ahlaksızlık olarak nitelendiren uzmanlar, Putin'in kahramanlık madalyası verdiği generali Ukrayna'da öldürdüğünü bütün dünyaya ilan etti. Rusya devletinin Ukrayna'ya saldırdığı bugünlerde Putin'in büyük bir zayiat verdiğini söyleyen uzmanlar bazı açıklamalar yaptı. Özellikle Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, "Kaçmadım, Kiev'deyim, korkmuyorum" diye meydan okudu. Rusya sivillerin tahliyesi amacıyla başkent Kiev dahil beş kent olmak üzere geçici ateşkes ilan etmişti. Ancak bu insani koridorların ucunun Rusya'ya çıktığı ortaya çıktı. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Rusya'dan alçak bir hamle daha gelmiştir. Durum böyle devam ederken Putin büyük bir zayiat vererek sağ kol olan komutanın bugün Ukrayna kuvvetleri tarafından öldürüldüğü de ortaya çıktı. Değerli izleyenler, ilerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.